Selam. Evet tamam, şu an güzel. Video kırpmayı bilmediğim için yanlış video olunca siliyorum. Yani bütün videoyu aslında baştan sona doğru çekmek zorundayım. Uf, yoruldum. Tamam, başlıyorum. Ben Irem Mızrak. Kanalımda 3 abone var. Bu video sadece size ve bana. Tamam, bu şekilde başlıyorum. Şu an neredeyim? Şu an Şehit Özel Harekat Öğrenci Yurdu'ndayım. Sebebi ise dün Almanya'dan Türkiye'ye getirildik ve Ankara'nın Gölcük semtine yerleştirildik. Buradayız. 14 gün boyunca burada günlerim geçecek. Bu günler zarfında her gün video çekeceğim ve her gün YouTube'a yükleyeceğim. Şimdi nereden başlayayım? Kendimi tanıttım. Neden yurt dışındaydım? Neden yurt dışındaydım? Çünkü 6 Mart'ta Almanya'ya staja gittim. Stajı yapmaya ve benim Almanya'da akrabalarım var. Onları görmeye gittim açıkçası. Gittim. Ben 6 Mart'ta gittim. 14 Mart'ta mı? Yanlış olmasın. 14 ya da 15 Mart. Yani 17'de olabilir. Ama 17 olamaz galiba. Neyse. Gittim. Her yer kapatıldı. Stajımı yapamadım. Gezemedim. Çalışamadım. Hiçbir şey yapamadım açıkçası. 45-50 gün boyunca can sıkıntısından patladım. Böyle depresyona girdim. Dönmek istiyorum ben diye ağladım. Bu süre zarfında konsolosluğa mesaj attım. Dedim ki ben işte Almanya'da mahsur kaldım ve Türkiye'ye dönmek istiyorum. Kimse bana geri dönüş... <laughs> Şarjım bitiyor şimdi de. Kimse bana geri dönüş yapmadı. Geri dönüş yapmadığı gibi hani hiçbir yer haberlerde de aksine hani uçuşlar iyice ertelendi işte diye haberler çıktı. Neyse yaklaşık 3-4 hafta sonra bana telefon geldi. Dediler ki Türkiye'ye uçak var, dönmek ister misiniz? Dedim ki tabii ki ama dedim hani fiyatı nedir? Dediler ki 150 euro. Dedim tamam, yani bir şekilde 150 euro verilir hani. Verilir dedim, tamam dedim. İşte ne zaman tarih belli değil, size geri dönüş yapılacak falan. Tamam okey. İşte haber bekleyin. Tamam, haber bekliyoruz. Bir hafta geçti, haber yok. 1,5 hafta falan oldu. Yani bir 4-5 gün daha geçti. Ay şöyle daha iyi sanki. Çok parlıyor. Böyle mi daha iyi? 4-5 gün geçti. Şöyle ben tutayım. 4-5 gün geçti ve bize 17 Mart oldu. Tabii 17 Mart'a geldi. Ben konsolosluğu tekrardan aradım. Siz bize uçak var dediniz ama hani görünürde bir uçak yok. Hani kimse bir şey demiyor, bizi aramıyorlar, mail gelmiyor. Biz mail bekliyoruz. 17 Nisan'da işte bunu 17 Nisan'da aradım. Bize dediler ki bekleyin, hani haber gelecek. 18 Mart'ta bana mail geldi. Dediler ki 22 Mart'ta uçak. 22 <laughs> Nisan bunlar, Mart değil Nisan. Baştan video çekmek istemiyorum. 22 Nisan'da uçak var ve geri dönmek istiyor musunuz? Ben tabii geri dönmek istiyorsanız buna hani dönüş yapın tarzında bir şey oldu. Tabii mesajın devamı şu şekilde, işte dönüş bileti 240 euro. Bu da iyi, tamam dedik. Yani hani ben mesela açıkçası orada 240 euroyu verebilecek kapasitede ve güçte değildim. Ama bir şekilde dönmek istediğim için onu hallettik. Tamam, bu da iyi, güzel, hoş. 22 Nisan'da dön. Bu mesaj bize 18 Nisan'da geldi. İşte 22 Nisan günü saat 3'ten önce havaalanında olun denildi. Saat 2.30'da biz havaalanındaydık. Havaalanına gittik. Sıra o kadar fazla ki ben sanıyorum ki 4-5 ama 40-50 kişi falan gideceğiz. Benim beyin gitmiş bu arada. 40-50 kişi falan gideceğiz sanıyorum. Bir baktım. Yani bir bakmadım. <laughs> Baktım buradan oraya yol olur neredeyse. Gerçekten öyleydi. Kaç kişiydik? 380 kişiydik biz bu uçakta. Ve havaalanında açıkçası eğer bir kişide virüs varsa şu an hepimizde o virüsün olduğunu düşünüyorum. Çünkü asla Berlin havaalanında korunmadık. Yani mesafe sıfırdı. İnsanlar maskesizdi. Nasıl diyeyim? Hani ortam sterilize edilmemişti açıkçası. Öyle bir sorunla karşılaştık. Uçak zaten herkes dip dibe oturdu, yan yana oturdu. Yani ve mesela neden bu şekilde gidiyoruz dediğimizde bize tepki olarak bir arkadaş demeyeyim, bir abimiz şey dedi. Jetle mi gitmeyi düşünüyordunuz dedi. Yani bu cevabı duyduk açıkçası ve hani o kadar para vermişiz ve bence hak edilen davranış bu değildi diye düşünüyorum. Tabii herkesin kendi takdiri. Hiçbir şey diyemem. Saat 8'de kalkacak olan uçağımız 1,5 saat rötar yaptı. 9.30'da kalktı çünkü çok kalabalıktık ve bavul verme sırası bitmedi. Daha saat 8.30-9'da daha insanlar bavulunu veriyordu. Ben dahil olmak üzere. Yani çok bekledik. Saat 3.30'da bavul verme sırasına girdim ve saat 8 falandı bavulumu teslim ettiğimde. Bu şekildeydi. Sonra buraya Ankara'ya ineceğimizi öğrendik. O da belli değildi açıkçası. Nereye ineceğimizi de biz uçağa binerken öğrendik. Bileti keserlerken biletin üstünde yazan şeyden öğrendik. Ankara'ya ineceğiz. Ankara'ya saat 12.30 gibi indik ve 12.30'dan 2'ye kadar bizi uçağın içinde tuttular. Çünkü ateşimizi ölçtüler.
Sonra onar onar insanları çıkardılar ve valiz almaya gönderdiler. Ben üçüncü ya da yok, ben dördüncü ya da beşinci sırada çıkanlardandım. Ben çok beklemedim. Bir saat kadar bekledim sadece açıkçası. Yani havaalanının uçağın içinde bir ateşi ölçülmesi için bir saat, bir de valizimi almak için yaklaşık 45 dakika falan bekledim. Valizimi aldım, otobüse bindim. Bizi işte karantinaya bırakacakları yere gelmek için. Otobüsün içinde yaklaşık 1,5 saat bekledik. Şöyle söyleyeyim, saat 12.30'da havaalanına indik ve saat 5.30'da odaya yerleştim. Yani çok güzel, yavaş yavaş hareket edildi, evet, hani ama zaten kaptığımızı, Berlin'de kaptığımızı düşündüğümüz için insanlar o kadar, yani ben dahil olmak üzere çok gergindik ve çok sinirlendik. Çünkü tuvalete bile gidemedik yani çok net bir şekilde. Hani artık yaşlı teyzeler, amcalar kıvranıyordu. Yani gözümle gördüm bunu. Hani kadının otobüste yanımda, yan koltuğumda oturan kadının şoföre oğlum altıma mı yapayım dediğini gördüm. Bir amcanın ineyim ne olur ineyim dediğini duydum yani. Hani gerçekten böyleydi ama bunlar önlem, yani bence kötü mü? Hayır değil. Çünkü kimsenin yapabileceği bir şey yok. Şoförün uyduğu talimat o, bizim yapmamız gereken o. Biz sonuçta bir şey imzaladık. Hani verilen kurallara uyacağız ve uymaya çalışıyoruz. Şu an odamdayım. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Hepimizin kutlu, mutlu, şen dolu olsun. Şu an odamdayım. Birinci günüm. Şöyle hemen size odamı tanıtayım. Peçetelerimizi koymuşlar. Kolonyamız, işte ıslak mendilimiz. Bu elmayı bugün akşam yemeğinde getirdiler. Salatalıkları ben dün Almanya'dan <laughs> getirdim. Çöp poşeti, havlu, işte dolaplarımız burada. Yatakların biri, işte termosumuz, suyumuz, bardak, bitki çayı, Nescafe, ayranı da akşam yemeğinde getirdiler. Ama şöyle bir şey var. Bu ne kadar doğru bilmiyorum. Şunun ağzı biraz yüksek. Böyle olunca bozuk olduğunu duymuştum daha önceden. O yüzden içmedim. Böyle. Şöyle hemen odanın büyüklüğü. Bunlar benim eşyalarım. Kusura bakmayın. Şöyle hemen ışığı açayım. Böyle geniş bir odamız var. Tek başıma kalıyorum. Aileleri bile ayırdılar burada. İşte çöp poşeti bilmem. Bugün saat 9'da hepimiz camlara çıkacağız ve bayrak sallayacağız. İstiklal Marşı'nı okuyacağız. Şöyle kapımızın kilidi henüz yok. Ben de böyle bir şey yaptım. Kapı açılmıyor.
Çünkü öyle de bir şey var. Gerçekten bence terbiyesizlik. Kapıyı açıyorlar. Yani şeyler, bir yemek dağıtırken falan kapıyı direkt açıyorlar. Yani bence saçma. O yüzden öyle bir önlem aldım. Şöyle bunları koymuşlar. Peçetelerimiz, işte sabunumuz, duş jeli bilmem ne falan. Diş macunu, diş fırçası. Şöyle tuvaletimiz. Böyle tek kişilik. Yani tek kişilik derken duş yok anlamında. Duşumuz da burada. Böyle bir şekilde. İyi mi? Rahatım yerinde, açıkça dürüst olayım. Rahatım yerinde. Çünkü yani zaten bunu kabul ederek geldiğim için rahatım yerinde. Dizi izliyorum, film izliyorum. Bir dizi önerisi yapacak olursam uzun soluklu bir dizi sevenlere ve kafayı kurcalamayı, aa nasıl ya falan dedirtecek bir dizi How to Get Away with Murder. Kesinlikle içten bir tavsiye ediyorum. Hemen dışarıya. Şu an çok mutlu oldum. Gerçekten şu an inanılmaz mutluyum. Böyle. Yani yarın daha güzel bir videoyla karşınızda olurum umarım. Zaten 4 kişiyiz. Bu sayı artar mı hiç sanmıyorum. Ama karantina günlükleri day 1, day 1, gün 1, one 1, one 1. <laughs> Bugün birinci günüm arkadaşlar. Kusura bakmayın, nasıl video çekilir hiç bilmiyorum ve YouTube videoları izlemeyi normalde seven bir değilim. YouTuber takip etmiyorum. Bir arkadaşım dışında, bir arkadaşım YouTuber. Ona da buradan kucak dolusu sevgiler. Ama bu kadar. Şöyle.